Sıra geldi iki rakamına ama iki ortada yok. Zürafamıza biraz yakın olduğu için yeniden çizeceğim çocuklar. Ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. İkimizi yapıyoruz. Sonrasında burasını ağzı olacak şekilde aşağı doğru çeviriyorum. Boynu uzatıyorum, uzatıyorum. Buradan beri gövdesini şöyle birazcık kuyruğunu yapalım. Biliyorsunuz leyleklerin ayakları biraz uzun. Ve bir tanesini sürekli dinlendirirler. Ne yapıyorum? Gagasını çıkıyorum. Ve gözünü yapıyorum. Şimdi sıra geldi boyamaya.